Bakışın şimşek gibi çakıyor, o güzel gözler beni yakıyor. Bakışın şimşek gibi çakıyor, o şaşı gözler niye bakıyor? Hele bir bak kalbime atıyor, kirpiklerin gönlüme batıyor. Hele bir bak kalbime atıyor, kirpiklerin gönlüme batıyor. Bir dakika, siz dargın mısınız? Niye öyle bakıyorsunuz? E niye çalmıyorsunuz? Aa, bilmiyoruz var mı? Girin çocuklar. Sizde kulak var. Başka ne var mı? Evet. Evet. Açılan gülleri gibi yanakın, dalbastaki rahsı gibi dudağın. Açılan gülleri gibi yanakın, dalbastaki rahsı gibi dudağın. Biraz öpsem tutar mı inadın, yanıma gel söyle nedir adın. Biraz öpsem tutar mı inadın, yanıma gel söyle nedir. Bahçelerde gezelim, olmaz mı şekerim? Bahçelerde gezelim, olmaz mı şekerim? Canımsın, ruhumsun, ömrümsün cicim, var oldukça benimsin. Canımsın, ruhumsun.
Sularım bu gidi var oldukça benim.
Efendim yönetmenim şarkı söyleme diyor. Seyirciyle ilgilenme diyor. Seyircinin masalarına gitme diyor. Soyunma diyor. Aa. İşve cilve yapma diyor. Namuslu kadın ol diyor. Bunların hiçbirisi bana uymuyor. Ben seyircimle diyalog kurmadan hayatta işe başlamam. Hoş geldin. Şimdi efendim sanatçımı çağırayım. Bunu çok az görürsünüz. Her kanalda yeni kaset yaptı. Her kanalda. Gel demeye kalmıyor, geliyorum diyor. Çünkü bunlar kaset çıkardı mı neden çağırsalar gidiyor. Efendim benim canım arkadaşım. Boy, poz, endam, güzellik, gençlik, ses, hava, işve, cilve sabaha kadar sayarım virgül koymadan. Huzurlarınızda Faik.
Niye sen Faik dedim bakayım?
Ayol Faik dedim, bu geldi. Bu Faiksiz dolaşmaz.
Ay ben yalnız geldim bu sefer, yeter canım.
Aa, ayrıldınız mı?
Yok ayrılmadık ama bugün ayrıldık.
Aa, bu, ama bir şey söyleyeyim mi? Bu havandan sen bir söylüyorum ayrıl. O kasap emeklisi gibi o herifle oturuyorsun.
Ay. <laughs> Ay duymasın.
Duyuyor.
Duymasın. Rahat rahat konuş.
O şimdi seyrediyordur.
Ha.
O rahat seyrediyor. Fakat Safiye çok teşekkür ederim.
Canım.
Hiçbir programa da bu kadar şık çıkmadın.
Ah canım benim. Sen benim için çok özelsin.
Samimi söyle. Samimi söylüyorum.
Çok.
Yalnız geçen gün bir programda seyrettim. Buralardan açık bir şey giymişsin. Bütün n**lerin pırtlamış ortalıklarda. Artık sen de otuzuna gelmiş bir kadınsın yani.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Yani, yani bu kadar açmana lüzum yok.
Ay buyur.
Samimi söylüyorum.
Açma değil de şey yaparken strapless böyle birden elbise kaydı aşağıya hayatım.
Aa, sana yedi tane haydutu inşallah.
Evet. Kaza. Kazadan kurtuldum.
Durup dururken kayar mı bir şey?
Kaydı işte demek ki.
Niye bana <laughs> k***miyorlardı sana kayıyorlar? Dünya sıcağı, dünya tatlısı bir arkadaşımızdır.
Sen de öylesin.
Ee, hiçbir zaman abartı yapmamıştır. Devamlı sanatıyla ilgili işler yapmıştır.
Ve çok güzel sesinle çok güzel kasetler çıkarmıştır. Ben huzurlarınızda
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben eee, bu albümüm yeni çıktı. Huysuz'un bir kulağımda bir lafı unutmayacağım onu. Neden dedi Alaturka koymuyorsun albümüne demiştin.
koydu mu?
Ve ben bugün özellikle hem böyle eski film artistleri gibi eee, imajımı değiştirdim.
Heh. Heh.
Hem de albümüme eski şarkılardan koydum.
Bravo sana.
Vallahi senin için bugün ilk kez okuyacağım o eski şarkıyı.
Bravo. Evet, Safiye Soyman.
Doymadım sana ağladım. Ah ederek yana yana.
Çocuklar bravo. Bravo.
Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana. Hicran oldu hayat bana.
Bir dakika. Bunu çok becerdi. İddiayla girdi ve altından kalktı.
Ay, yandıydık yok.
Şimdi, şimdi bir bahar akşamı rastladım size.
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize.
Bravo! Bravo! Yerim ben seni, yerim ben seni.
Ay.
Huzurlarınızda hanımefendi teşekkürler ediyorum. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum. Televizyon seyircilerine haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum.